Yine güzel bir günden, mutfağımdan herkese merhaba. Bugün çok güzel bir tarifle karşınızdayım. Üstümdeki renk de onu anımsatıyor. Limonisu yapıyoruz. İtalya'dan gelen bir lezzet, tiramisu'nun limonlusu. Tam yaz günlerine yakışır, ferah ferah, limon ferahlığında harika bir tiramisu'ya kim hayır der ki? Bence hiçbirimiz demeyiz. Görüntüsüyle, tadıyla favori tatlınız olacak. O kadar söyleyeyim. Lafı daha fazla uzatmak istemiyorum. Hemen yapmak istiyorum. Haydi buyurun.
Öncelikle kedi dili bisküvileri ıslatmak için güzel bir şerbet hazırlayacağız. 1 su bardağı suyu tencereme alıyorum. 1 çay bardağı da taze sıkılmış limon suyunu ekliyorum. 3,5 yemek kaşığı da şekeri koyuyorum. Şeker eriyinceye kadar karıştıracağım. Sonra 2-3 dakika kadar daha pişirip ılınmaya bırakacağım. Şimdi tiramisu kısmına geçiyoruz. 1 litre süte 1 su bardağı şeker koyuyorum. Yarım su bardağı un. Şöyle karıştıra karıştıra koyuyorum ki topaklanma olmasın. Yarım su bardağı da nişasta koyuyorum. Mısır nişastası koyuyorum ben ama normal buğday da olabilir. 2 limon kabuğunun rendesini de ilave ediyorum. Limon kabuğu rendesi koyduğum için vanilya koymayacağım. Limon kabuğu zaten çok güzel kokuyor. Bir tane de yumurta sarısı ilave ediyorum. O da böyle kremamsı kıvamı sağlıyor. Şimdi sürekli karıştırarak muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Bakın göz göz oldu, ufak ufak göbek atmaya başladı. Muhallebimiz tamam. Şimdi biraz oda sıcaklığına getireceğim. Sonra da labnesini ekleyeceğiz. Limonisu'nun kreması da soğudu, ılındı. Şimdi 200 gram yani bir paket labne peynirini ilave ediyorum. Labne peynirini ilave ederken şöyle alırken altındaki suyu almamaya özen gösterin. Bakın şurada görüyorsunuz azıcık biraz suyu var. Kremamızı sulandırsın istemiyoruz. Şöyle suyunu bırakarak katı kısmından alıyoruz ve bir güzel şimdi çırpıyorum. 28'e 28 kare borcam kullanıyorum. Şimdi bisküvilerimi güzel hazırladığımız limon şerbetine batırıyorum ıslanması için. Normal tiramisu'da kahveyle ıslatıyoruz biliyorsunuz. Limonisu'da da bu güzel limonlu şerbete batırıyoruz ve güzel kedi dillerimiz yumuş yumuş oluyor. Şimdi bir kat kedi dillerini yaptıktan sonra üzerine harika tiramisu kremasını koyuyorum. Şöyle yarıya bölüyorum. Yarısını alt kısmına, yarısını da üst kısmına koyacağız.
Ve ikinci kata çıkıyoruz şimdi. Şöyle güzelce yine limonlu şerbete batırıyoruz. Toplamda 28 tane kedi dili bisküvi kullanıyorum ve kalan kremayı da üstüne bir güzel kaplıyorum. Şimdi ben bunun üzerine bir de bir limon kreması yapacağım. Limonu daha da arttıracağım. Bunu böyle de tüketebilirsiniz. Ama limonlu kremasıyla harika olacak. Bir su bardağı şekeri tencereme alıyorum. Üzerine de bir çay bardağı yine taze sıkılmış limon suyunu ilave ediyorum. 2 tane yumurta, bir tane de limonun kabuğunun rendesini koyuyorum. 1 yemek kaşığı nişasta, yine mısır nişastası kullanıyorum. Şimdi bir güzel şöyle karıştıra karıştıra muhallebi kıvamına gelene kadar pişiriyorum. Bu yaptığım limon kremasını, limon sosunu birçok yerde kullanabilirsiniz. Keklere, kurabiyelere çok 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 yakışıyor. Şöyle karıştıra karıştıra şimdi pişiriyorum. İşte bakın harika bir sos kıvamına geldi, göz göz oldu. Şimdi bu aşamada 3 yemek kaşığı tereyağı koyuyorum. Tereyağı şu anki sıcaklığıyla eriyecek zaten. Sürekli karıştırarak güzel bir krema kıvamına geliyor. Limon kremasını biraz ılıttım, oda sıcaklığına getirdim ve limonisumuzun üzerine şöyle gezdiriyorum. Güzelce kaplıyorum. Oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğim. Daha sonra da bir gün buzdolabında bekleteceğim. En az 4-5 saat buzdolabında beklemesi lazım. İşte harika limonisumuz bekledi, soğudu ve harika bir kıvama geldi. Şimdi servis zamanı. Şöyle iri iri parçalar kesiyorum. Çünkü küçük parçayı kimse istemeyecek, bunu biliyorum. Herkes biraz daha biraz daha diyecek. Şöyle kocaman bir parça servis tabağıma alıyorum. Bakar mısınız şunun güzelliğine? Harika görünmüyor mu? Şimdi size dokusunu da göstermek istiyorum. Üzerinde harika limon kreması, daha sonra tiramisu'nun kreması, içinde yumuşacık kedi dili bisküvilerle inanılmaz bir lezzet limonisu.
İşte muhteşem limonisumuz hazır. Umarım beğenmişsinizdir. Yapın, tadın ve yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak, bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında bir tane de küçük zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben yeni bir video paylaştığımda hemen size haber gelecek, bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel değişik tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.